Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere İzmir'den seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda Buse Hanım var. Kendilerini bu bölgede ziyaret ettik. Çok tatlı da bir işletmeleri var. Burada çıkan ürün ürün gruplarını kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Her şey yolunda. Enerjimiz çok yüksek.
Çok güzel. Evet, şimdi aslında Buse Hanım firmamızı tanımakla başlayalım.
Hı hı.
Ne kadar zamandır bu sektördeyiz? Serüven nasıl başladı?
Hı hı. JULCERY Urla aslında çok yeni bir oluşum ve e, hikayesinde de e, Urla'ya gelmemizle beraber e, kendimiz için e, en iyisini istediğimiz e, ve en iyisini bulabilme kararına e, ulaşmak istediğimiz noktada e, beslenme alışkanlıklarımızı göz önünde bulundurduk ve e, dışarıya çıktığımızda ya da evdeyken e, canımız bir şey içmek istediğinde e, sıradan alışagelmiş içeceklere alternatif olarak e, kendi evimizde işte soğuk çaylar ve farklı bitkileri e, farklı şekilde e, hazırlayarak e, içtiğimiz, deneyimlediğimiz bir ortamımız vardı. Sonra dedik ki biz bunu e, neden daha fazla kişilere sunmayalım? E, ve e, cold press olarak e, JULCERY Urla e, şu anda çok yeni bir oluşum olarak artık Urla'da faaliyeti başladı.
Evet. Evet. Peki şimdi buradaki ürünler neler, çıkan ürünler? Ee, biraz da menümüzden bahsedelim. Tabii ki bu menü kendini yenileyecek, çok daha farklı şeyler içerisine katılacak, daha çok fazla plan proje var kafada olan, yolun daha başındayız ama şu anda halihazırda hangi ürünler çıkıyor, ne tarzda ürünler çıkıyor?
Hı hı. JULCERY Urla'da e, sıradan bir meyve suyu, meyve suyu vitamin bar e, konseptinin dışında cold press dediğimiz soğuk sıkım yöntemi e, yapılıyor. Bu vesileyle e, sebzelerin ve meyvelerin içerdiği vitaminler ve mineraller açısından e, birçoğunu aslında tutuyoruz ve içeceklerimize alabiliyoruz. Ee, sizin canınız bir meyve suyu içmek istediğinizde ya da kendinizi kırgın ya da e, hasta gibi hissettiğinizde bilirsiniz meyve suyu içmek hani şifadır derler.
Evet.
E, bu bilgiyi alarak ve bunun üzerine çıkarak en iyi yöntemle, en son teknolojik cihazlarla e, bu soğuk sıkım yöntemini elde edecek araçları edindik ve e, özel reçetelerle, ki bunlar içerisinde e, bitkilerin e, bilgilerini taşıyorlar. Yani burada aslında içtiğiniz bir nar suyu ya da bizim özel e, reçetelerimizden olan unicorn sütünde bir kaju sütüyle beraber e, hurma e, ve tarçını deneyimlemiş oluyorsunuz. Bu içecekle beraber e, tarçının da bilgisini vücudunuza alıyorsunuz ve dolayısıyla kendiniz için çok iyi bir şey yapmış oluyorsunuz.
Hı hı. Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız kaldığı yerden İzmir'de yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın diyoruz.